Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bil hayr. Ey cemaat-i müslimin ve ya ibadallahi salihin. Bu fani dünyadan ahiret alemine göç eyleyen, bu musallada hazır bulunan her kişiyi Hayatında ve sağlığında nasıl bilirsiniz? Ve nasıl bilirsiniz? Ve nasıl bilirsiniz? Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı, komşuluk haklarınızı, akrabalık haklarınızı helal ettiniz. Helal ettiniz. Helal ettiniz. Ben de hakkımı helal ettim, helal olsun. Rabbim şahitliğinizi ve şahitliğimizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak bu mevtanın kabrini pürnur eylesin. Makamını cennet eylesin. Seyyiatlarını hasenate tebdil eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu şefaatine nail eylesin. Kabirde münkereyn meleklerine suallerini en güzel bir şekilde cevaplandırmayı nasip eylesin. Rabbim gani gani rahmetiyle muamele eylesin. Allah'ın rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah sizlerden razı olsun.